Ama hiç seslemeyesin bana geldiğim zaman. Annem kurban olsun sana. Bulamayırım seni. Nerede bulacağım? Oğlum. Haberin gelmiyor, telefonun gelmiyor yavrum.
Çektim anneciğim.
Annem kurban olsun sana. Oy, oy. Ha böyle çenesi gelir gibi kedi dili olar. Yani o hükümet sağ olsun. Ha burayı o yaptı. Ya o arkadakini üstünü şey yaptılar.
Nasıl bir çocuktu?
Telefon etti bay. 15 gün önce geldi. Cenazesiz geldi. Gelemedi, kavuşamadık yavrumla.
Kaç sene geçti?
Altı oldu ya, altı doldu. Altı, beşinci okuttuk, beşinci yılını. Her sene okutuyoruz okul, mevlüt. Yemekli.
Geliyor musun? Hani onu oğlunu özlediğin zaman gelip konuşuyor musun?
Severim, severim ama o seslemeyin bana. Seslemeyin. Ama burada gene arkalanıyorum o. Gene arkalanıyorum, geliyorum, konuşuyorum, o seslemeyin, konuşmayın. Benzedi, benzedi. Evet. Buraya adam gelmedi onunla ya. Ambulansla, milleti lan. Bilmem ben ne oldum bilmem. Oluyor. Çok merak ediyorlar. Arkadaşları Siirt'ten bile geliyor oğlum. Çok çok malzemesi var. Serandir'de de var.